Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle garip bir oyunla sizlerleyiz. Ee, şu an e, bir virüs oyunu var. Virüs oyunu oynuyoruz. Ee, virüs olalım. Tamam. Tamam, geçelim bunları. Biraz zor olsun. Normal zor olsun. Korona mı yapsak, ne yapalım? Bunu da Mixed, hatta oyun virüsü yapalım. Game. Evet, virüsümüz başladı. İlk nerede yayılacağını seçelim. Türkiye, Türkiye'de yayılsın ya. Ama bu arkadaşlar eski nüfus. Türkiye'de, Amerika'da yok ya. Türkiye gençleri oyun virüsü yapmış. Böyle şeyler kazanacağız. Tamam. Bunları biraz hızlandıralım. Öyle uçaklar gidiyor. Şu an Türkiye'de toplam dört beş kişi. altı öyle çoğalıyor. Şurada şu an ölüler bunlar. Bunlar da vaka. Şu an Türkiye'de yayılmaya başladı. Türk gençleri o kadar çok oyun oynamış ki virüs kaptılar. Şu an şu an evet yayılmaya başlıyor. Öksürük möksürük. Evet. Buradan da şimdi ay gitti. Bir durduralım. Şunu da al. Bunları biraz yayılma. Koyuna, koyun değil de hayvancılık, aşı bu önemli. Sinek, oyuncular, su. Yaptık şu an bunları. Hadi. Biraz bu kazandıkça. Evet, şu an Türkiye'de bayağı yayılıyor. yüz bin oldu. Bu iki yüz bin, üç yüz bin, dört yüz bin. Acayip hızlı yayılmaya başladı. Acayip hızlı arttı. Biraz yavaşlatalım. Oo, başka ülkeye yayılmaya başladı. Evet. Dünya Türkiye'de yedi milyon oldu. Artık her yerde virüs. Yayılıyoruz. Irak. Türkiye'de vallahi fazla var. on üç milyon. Evet. Şunları geliştirmeye devam edelim. Bulaşma oranı fazla. Bulaşması fazla olsun. Ama şu hemen belirtileri biraz düşürelim.
Biraz düşürmemiz lazım. Yoksa hemen Türkiye'de bu arada bayağı kırk dört milyon. Türkiye'nin yarısından, Türkiye'nin yarısı geçti bile. Rusya'da otuz dört kişi. Balkan ülkelerde yirmi altı kişi. Evet. Irak'ta fazla elli kişi oldu. Burada Orta Doğu'da on sekiz ama Türkiye'de hepsi. Türkiye'de hepsi oldu. Şimdi biraz da şey yapalım. Biraz daha yayılmalara vereceğim ama biraz hızlansın bu. Evet. Virüsler yayılıyor. Türkiye yetmiş dört milyon gitti. Ölü sıfır şu an. Evet. Rusya'ya doğru kaydı. Rusya'da iki bin kişiye geldi. Çin'e de gidiyor. Güzel. Game hastalığı Türkiye yayıldı. Arkadaşlar böyle daha farklı oyunlar için kanala abone olup like atmayı unutmayın. on beş like gelirse, e, bu videolardan daha çok gelmeye devam edecek. Bir de yetmiş abone olduk arkadaşlar. Teşekkürler. Şimdi sıradaki hedef yetmiş beş. Ya zaten bir videoda demiyorum ben bunu. Genel olarak yetmiş beş yapmamız lazım. Bir iki videoda, tek videoda olsa bile güzel olur. Ve bunu biraz yavaşlatalım. Acayip hızlı yayılmaya başladı. Dur dur. Arkadaşlar bayağı bir puanımızı biriktirdik artık şu fare, kuş, koyun yaptık. Acayip iyi. Oha oha. Oha, oha. Yavaşla yavaşla. Rusya, Rusya acayip Rusya. Rusya bu kadar oyun oynuyor muydu ya? Rusya'ya baksana. on altı milyon. Baksana zaten. Oha! Amerika'ya gitti. Güzel. Amerika'da bizden bir gör. Lan. Aa, ilaçlar tüketim. İlaç Allahu Ekber. Şu hemen o zaman bütün yan etkiler hepsini fullleyelim de. Abi tamam. Biraz öl-, ölsünler. <laughs> Dünyada yüzde sekiz iyileşiyor. Rusya iyileşirken Tam biraz yavaşla dur hatta. Arkadaşlar acayip. Rusya, Rusya, Rusya'nın hepsi oldu. altmış milyon insan da oldu. Dünyada ama bu da var. İyileşiyorlar. yüzde kırkını, dünyanın yüzde kırkı bulaştı. Artık bunları arttırmak lazım. Tam bu fullendiniz mi? Hayır. Şimdi yayılma genel bakış değil de belirtileri biraz verelim. Acayip gidiyoruz. Bastı gidiyor oğlum bizim virüs. Biraz insan ölmesi lazım ki kazanmalıyız. Allah virüsler lan hayır. yüzde yirmi beşi tamamlanmış, hayır. yüzde yirmi altı. Hadi daha hızlı yayılıp öldürmemiz lazım. Hemen öldürmemiz lazım. Zor moddayız. Kolay modda yapılıyor da. Zorda biraz daha uğraştırıyor. Genelde kurtulmamalı lazım ya. Dur lan. Şey yapabiliyor muyuz? Şunlara yan etki verebiliyor muyum? Deney mutasyon. Mutasyon. Dur, mutasyona bakalım. Ver abi ver ver. Kafalarını, midelerini yok edelim. Türkiye'ye bakalım. Oha üç yüz altmış, üç yüz altmış üç bin kişi ölmüş Türkiye'de. <laughs> Abi Türkiye ölüyor. Şu an karantinaya girdiler herhalde. Şu an koronadan fazla yayıldı bu. Oha acayip hızlı yayılıyor bu arada. Şuna baksanıza. Ama yüzde ellisi tamamlandı ilacın. Acilen öldürmemiz lazım artık. Buralar bitti. Yayılma. Yayılmaları, yayılmaları acayip hızlandırmamız lazım. Bütün dünya yayılmalı çünkü yüzde elli bir oldu. Bizim bütün dünyayı öldürmemiz lazım. Aa, hayır. Oha çok hızlı gidiyorlar. Hemen yayılmaya... Bunlar fullendi mi? Allah yanlış yere geldik. Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın bu arada. Discord'u açmışken Discord'a da gelmeyi unutmayın. Ee, aşağıda link var açıklamada. Daha bir oha yüzde yetmiş oldu. Lan! Hayır. Kazanmamız lazım. Bu böyle bitemez. Belirtiler. Yetenekler. Bas.
Bas. Ha, ne ne? Abisi çoğal çoğal. Tam bu üçlenmiş. Böyle geliştirelim. Bitti. Bitti bitti. Hayır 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 hayır. Öldürün. Nasıl? altmış altı güzel. İyice doktorları öldürsek. <laughs> Direkt doktorlara dalalım. Abi hadi hadi. Amerika'da hiç yok ki. Amerika'ya da. Amerika'ya gitmedi oğlum. Endonezya. <gasps> Oha Türkiye. Ana Türkiye'de adam yok lan. Rusya'nın, oha Rusya'nın hepsi ölmüş. Ama çok çok fena. Lan lan oğlum. Geliştir. Oo. Yüzde yetmiş oldu. Hayır, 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 hayır. Amerika'ya gidiyor. Amerika'da ne yapıyor abi? Amerika'da adam yok zaten. Lan hayır. Birleşik Krallık ölmüş. Abo. Oha yüzde yetmiş dört. Acilen bir şey yapmamız lazım. Şuna kaç ver? kırk bir mi? Yuh. Hadi hayır, hayır, hayır. yüzde yetmiş beş oldu ya. Acilen buna bir şey yapmam gerek. Ne hızlı çoğalıyorsun ya. İlaç, ilacı yüzde yüzünü tamamlamamalı lazım. Ölümcüllük, şiddet, bulaşı, ölümcüllük çok az. Ölümcüllük. Ölümcüllüğü acilen çoğaltmamız lazım da puan gelmiyor ki. Gel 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 gel. Bir puan verme ama. Şuna bak, adamlar bastı yine yüzde seksen oldular. Yüzde seksen. Dünyada on yedi bin insan mı kaldı? Dünya bitti mi dünya? Aa iki yüz kırk bir altmış altı sıfır. Yenilgi mi? Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadardı. Daha bunun gibi daha değişik oyunlar istiyorsanız ya da oyun, e, istediğiniz oyunları yorumlara yazmayı unutmayın. Bu video on beş like gelirse böyle videolar devam edecek. Ve kanalımıza yetmiş üç abone yapalım hemen. Sizler, görüş, sizlerle de görüşmek üzere diliyorum. Bay bay.